Her yerde ne var? Hükümet gurbetçiyi sattı havası var. Yani paylaşım yapılmış ülkelerle Cumhurbaşkanlığı otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihli kararnameleri, ondan sonra resmi gazetede bunun bir Haziran'da yayınlamasından sonra bunların herkes ne diyor? Gurbetçiyi hükümet sattı. Sattı mı? Daha satmamış arkadaşlar. Hükümet gurbetçiyi hala daha satmamış. Sadece neyle satılmış? İki tane satılan ülke var. Gurbetçi dediğimiz zaman Norveç'le Letonya'ya satmışlar. Onları iki bin on sekiz verilerini iki bin on dokuz yılında vermişlerdi. iki bin on dokuz verilerinde onların iki bin yirmi tarihinde vermişler. Onlar satılmış. Maalesef siz de onlara geçmiş olsun. Yani satma dedim, devlet o hükümet onları satmış. Onların hiç haberi olmadan onların verileri verilmiş. Dün video yaptım bu konuyla ilgili biliyorsunuz. Ama diğer ülkeler hala da verilmemiş. Ve bunun verilmediğini nereden görüyoruz? Önceki videomda söyledim. Bu yüz ikinci videom bu konuda. Onu da bilin. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, ve zili tıklayınız. Bu iş bittikten sonra isteyen ayrılabilir ama abone sayımızın ne kadar fazla gözükmesi demek bu işte ben sizin önünüzdeyim, siz de benim arkamızdansınız. üç bini geçtik. Rekor. Birkaç ayda üç bini geçtik. Ve yüz ikinci videom bu konuda. Arkadaşlar paylaşım paylaşım şu anda yapılmamış. Gittim O E C D'nin resmi raporlarını buluyoruz. iki bin on sekiz on dokuzda tamam normal gidiyormuş paylaşımlar. Sadece Türkiye iki bin on dokuzda iki tane paylaşmış. Orada gözüküyor. Ee, ondan sonra iki bin yirmi raporuna bakıyoruz. Korona nedeniyle her şey altı üst olmuş. Yani ülkeler paylaşımdan e, yan çiziyorlar. Ve İngiltere biliyorsunuz iki bin on dokuzu paylaşmayacağım dedi. Korona ve Brexit'i bahane etti. Paylaşmadı. Şunu da unutmayın. Bir sene önce paylaşılır, iki sene önce iki veriler paylaşılmaz. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine öyle bakıyorsunuz, oradan bir şeyler çıkartabilirsiniz. Ama ondan tam tamına ne net olarak dediğini vallahi Allah bilir yani. Bir kararname çıkmış, bir tane daha çıkar, onu iptal eder. Ben de dedim önceki videolarımda size. Bu paylaşım çok kararnameler daha görür. Yani ne diyor e, Maliye Bakanı dört Mayıs'ta ben diyor gurbetçiyi mağdur etmeyeceğim diyor. Ondan sonra Gelir İdaresi Başkanlığı'nın linki kayboldu. E, bu rehber linki iki bin yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli. Ondan sonra da işte otuz bir Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı kararnameleri çıktı. bir Haziran, bir Haziran'da da resmi gazetede bunlar yayınlandı. Ondan sonra da birkaç gün sonra da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberi geri döndü ama güncellenerek iki bin yirmi bir tarihli. Yani bir hareketlilik bu otomatik bilgi paylaşımında var. Ama hükümet sizi hala da satmadı. Satar mı? Zor satar. Ama Letonyalılar Estonya'ya satmışlar. Bu satana sattı diyeceksin abi arkadaşlar, biliyorsunuz be. Milletvekili çıktı mecliste yalan söyledi. AK Partili. Ne diyor? Biz diyor gurbetçiyi bilgilendirdik. Ben de ne diyorum ona? Sen yalan söylüyorsun. Sen nasıl gurbetçiyi bilgilendirdim diyorsun. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde rehber çıkmış. Letonyalılar Norveç verilmiş. elli dört ülke bir ay sonra verilecek. Bu bilgilendirme oluyor arkadaşlar.
Ve bunlar milletvekili. Hani bunlar nasıl milletvekili yapıyorsun? Nasıl maaş veriyorsun bunlara? Ya biraz yani ya olacak şey değil. Ondan sonra ne yapıyorsun? Diyorsun ki beş ülke Almanya dahil. Ondan sonraki iki bin yirmi bir yılında vereceğim. Bu bilgilendirme oluyor arkadaşlar. Ne dedim? Sen yalan söylüyorsun. Ha şimdi yalan söyleyene yalan söyleyeceksin. Utku Bey güzel. Ona şey etmiyorum. Ama Utku Bey ne diyorum? Mecliste mecliste görüşecek hali yok bunun. Utku Bey diyorum onu unut. Bu meclis hali kalmamış. Bunu alelene görüşürüp C H P'nin önergeleri var biliyorsun. Bunu görüşüp gurbetçim var benim, ben paylaşım yapmayacağından böyle bir karar meclisten alınamaz. Seni yakalar o zaman. Sadece İngiltere gibi ne bahane bulacaksın? Brexit, korona demiş adam. Paylaşmamış iki bin on dokuzu. iki bin yirmiyi paylaşır mı? Gene aynı bahaneyle paylaşmayabilir. Sen de bir bahane bulacaksın. Artık o sesinizi yükseltmeyi iki bin on yedide bunu meclisten geçirdiniz ya dört partinin oy birliğiyle. O zaman bağıracaktın. iki bin on dokuzda gene Aralık ayında gene böyle şeyler vardı. E, nedir o? Kabul edilmeler, kabul edilme vardı. O zaman bağıracaktın diyor. Şu anda ne yapıyor? Bağırıyorsunuz. Bağır. Neye bağırıyorsunuz? İş işten geçmiş. Şu anda hükümetin yapacağı tek şey bir bahane bulacak. Biz de bahane bulmasının yolları ne diyoruz? Bakın diyor rapor kırk sayfalık rapor. O E C D'nin raporu diyor ki korona nedeniyle ülkelerde paylaşım sıkıntısı varmış. Korona ile ilgili yapmış bu konuda raporunu. Ama yetkilileri ilettik onu. Belki onların elinde vardı ama tahmin etmiyorum tam tamına var. Çünkü bizde bürokratlar e, e, bürokrat siyasileri hata yaptırtabilir. Ne olur? Bürokrat orada kalır, biri gider, biri gelir ama siyasi iktidar onların hataları yüzünden ne olur? Tarihe gömülür. Ha, bu çok önemli. Türkiye'de de zaten e, maalesef bu diyelim ekonomik alanda, şu alanda buranın bürokratların iyi yetişmesi lazım. Onun üzerindeki kişilerin iyi. Oraya birini atıyorsan ticareti ticareti her şeyden anlayacak. İki çift çorabı ver satamaz, ekonomiyi yönetir. Teori başka, pratik başka. Teori edersin ama git o satış işini bileceksin. Bizim Reşit Bey var yaşlılarımızdan. Neredeyse şu anda seksen yaşına yaklaştı. E, milletvekilleri gelmiş bundan on yedi on sekiz sene önce, on yedi sene önce. İşte getirdim dükkanı, elektronik malzeme satıyor. on bin çeşit faturası var. Şey dedi, on bin, on bine yakın çeşit dedi malım, çeşit mal var orada. Yani elektronik şeyler satıyor, ufak tefek şeyler. Ya dedi milletvekili sordu, Reşit Bey dedi bunların dedi adını nasıl biliyorsun dedi. E dedi faturasını ödersen bilirsin dedi. Bak faturasını ödersen bilirsin dedi. Tarihe geçecek laf. Şimdi ticaret böyle şey. Ticarette alıp satmayı, uluslararası ticareti bileceksin. Uluslararası e, siyaseti de bileceksin. Biraz anlayacak edeceğim. Ben ne diyorum size her zaman? Diyorum ben siyasetin içindeyim. Siyasi gözüyle bakıyorum ve size değerlendirmelerde bulunuyorum. Niye? Ee, O onların gözünde değil veya cebinde basın kartısı olanın gözünde, gözünde bakmıyorum olaya. Siyasi olarak bakıyorum, uluslararası olarak bakıyorum ve diyorum yani böyle bizdeki panik havasındaki bir panik havası yok. Sen şimdi gidip Avrupa topluluğunda katılıyorsun, diplomat işte yöneticilerin şunun bunun toplantısına. Yani sen de oraya girdiğin zaman sen güçlü ülkesin, büyük ülkesin. Azıcık masaya biraz rahat oturacaksın. Ha Avrupa'ya gittim önce alışveriş yapayım, hanıma parfüm veya işte hanım gitmişse erkeğe telefon, cep telefonu, kravatları, muravatları önce onları bir hediyelik eşyalar ayarlayayım da ondan sonra gideyim toplantıya bir imza imza işte orada bir şey diyeyim. Arkadaş bak ben hepsini biliyorum, otuz senedir burada yaşıyorum. Gelip gidenleri görüyorum. Kendini konuna vereceksin ve bu konuda detaylı araştırma yapacaksın. Baksana kırk sayfalık rapor yapmış, kırk küsur sayfalık sana son yedi sayfasında hep e, tablolar var. Ne diyor? Korona nedeniyle paylaşım zor durumda. Sen de aceleden ne diyorsun? İşte millete de el altından bilgi veriyorlar arkadaşlar, biliyorum. AK Parti'nin içinde de ajanlar var, medyaya e, sızdıranlar. Orada ne haber veriyorlar, ne yapıyorlar? E, paylaşılacak, paylaşılacak. iki bin on dokuzda verilecek, iki bin yirmide verilecek. Arkadaşım bu kolay kolay öyle paylaşım paylaşım yapılmaz. Siyasi iktidarda bunu bu şekilde düşünmesi lazım. Düşünmesi için de ne yapıyoruz? Biz elimden geleni yapıyoruz biz. Gerekirse de yüz yüze de görüşürüz. Ben yüz iki tane video yaptım bu konuda bakın. Benden başka fazla kafa yoran var mı? İngilizcesine diyorsun, siyasi gözüyle bakıyorsun, iş adamı gözüyle bakıyorsun, yazar gözüyle bakıyorsun, bilim adamı gözüyle bakıyorsun bu olaya. Bu öyle aceleden yapılacak bir şey değil. Bu kadar gurbetçiyi mağdur edecek bir şey değil. İngiltere kadar düşünemiyor muyuz ya? Adamlar diyor ki ben de iki bin on dokuzu vermiyorum diyor Brexit ve korona nedeniyle. E biz vereceğiz. Bize fırça attılar. Kim, kimdir Güney Kıbrıs ki sana şey diyor, posta koyuyor Yunanistan, Avusturya, Fransa. Avrupa'nın tek dev şey var. Almanya ne derse o oluyor şu anda. Ha Almanya ne dese ki Türkiye'yi kara listeye alacağım. Orada dostumuz Macaristan ne der? Aldırtmıyorum der, bitti. Seni kara listeye alamaz ki. Zaten bu Avrupa toplumunun sadece şey değil ki. Dünyada yüz on ülke var. O E C D ülkeleri var. Anlatabiliyor muyum? Yani burada ya Türkiye ne yapar? Bir iki tane daha belki yeşillik olarak bir ülkeye de kurban verir. Satar diyelim. Şey, yönetim. Satmak diyoruz biz buna. Niye satmak diyoruz? Çünkü o ülkelerdeki vatandaşların bu otomatik bilgi paylaşımından hiç haberi yoktu. Onları sessizde onların bilgilerini verdiler. iki bin on yedide bu meclisten geçtikten sonra bunun hakkında bilgilendirme olacaktı. Mustafa Yeneroğlu iki bin on yedinin Ağustos ayında diyor ki gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz o da diyor. İşte gidip orada çalışacaktı Mustafa. Partiden kovulunca öteki tarafa gidince muhalefetten vık vık yok. Senin zamanın vardı. Bak ben yüz iki tane video yaptım. Sen benim bu yaptıklarımın yarısını yapsaydın şu anda bizim hepimizin haberi olacaktı. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde değil. U E T'den çalışacaktı. Milletvekili Gezdirme Derneği ona ben diyorum. Yurt dışı Y T P'den çalışacaktı. Çalıştı mı? Çalışmadı. Şu anda da havlatmışlar. Yurt dışı teslim temsilciliklerinin gurbetçiyi bilgilendirecekti. Dışişleri bilgilendirecek. Hiç kimse bilgilendirmiş mi? Yok.
Şu anda benden başka da gurbetçiye biraz daha doğru bilgiyi veren var mı? Yok. Gurbetçi ne yapmış? Kalmış birkaç tane milli baykuş ve türevlerin eline. Nasıl yolayım onları diyorlar. Uğursuz uğursuz konuşayım, paniğe kaptırayım, aşağılayayım. Milletvekilleri çıkmış benzin döküyorlar ateşe. Yok. Gurbetçi hiç kim savunuyor şu anda arkadaşlar? Kimse yok. üç milyon üzerinde insanı var yurt dışında. Bunlara doğru dürüst bir organizasyonu yok. Bunlara bilgi akışı yok. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında o zaman belediye başkanıydı Haziran ayında. Ondan sonra üç dört ay sonra görevden alındı. Şimdiki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı iki gün gezdirdim Helsinki'de. Gurbetçinin durumunu anlattı. Bana ne dedi biliyor musunuz? Diş, elçi, büyük elçilikleri de biliyordu. Onu bile elçiliğe sokmadılar. Dışarıda uyduruk bir restoranda yemek verdi büyükelçine. Koskoca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gelmiş. Dedim bak bu durum bu. Ya dedi inşallah dedi biz iktidara gelirsek bunlar olmayacak dedi. O zaman iktidara gelme şansı var mıydı? Yok. üç dört ay sonra görevden alındı. Allah ona iktidar şeyini verdi, fırsatını verdi. Dediğini yaptı mı? Yapmadı arkadaşlar. Yurt dışındaki gurbetçi yine aynı, yine sahipsiz, yine ortada kalmış. Şu andaki durumu görüyor musunuz? Yani bekliyorsunuz Yakup bir video yapsa seyredeyim. Ya hadi ben, ben bunu niye başladım buna? Finlandiya'daki gurbetçilerimizi bilgilendirmek için başladım. Finlandiya'da Büyükelçinin ismini sorun bilmezler, Yakup'u bilir herkes. Ben bizim bütün herkese ulaşacak bir Facebook grubumuz var. Sosyal medyadan herkesin evine ulaşmışız. Finlandiya kanunlarına tutun her şeyi ne yapıyoruz? Bunlara öğretmeye çalışıyoruz. Güncel durumlardan haberdar ediyorsun. Çok güzel bir bilgilendirme ağımız var. Dünyada bunun benzeri örneği yok. Ben dedim ki Eylül ayında başında bunları da bu konuda bilgilendireyim. Birkaç video yapayım bu konuda da. Önce de ne oldu? Bütün dünyaya yayılan şu anda Avustralya'dan, Kanada'dan, Amerika'dan her dünyanın her yerinde seyredilen bir kanal haline geldi. Ve yüzde altmışı da Almanya'dan toplamda seyredilme oranı. Benim hedefim Finlandiya yüzde ikilerde kalmış şu anda. sekizinci sıraya düşmüş. Niye? Çünkü şey büyüdü. Arkadaşlar ben oturuyorum, yapıyorum, ediyorum. Ne yapayım? Allah rızası için yapıyorum. Ya bu işten para alanlar var. Yüz binlerce, milyonlarca euronun döndüğü şeyler var. Oluk oluk para akıtıyorlar. O milletvekili gezdirme derneği var ya, U E T D işte yurt dışı akraba topluluklar şunlara bunlara akıyor. Bir iş yapan var mı? Yok. Kravatı takıp S T K temsilcileri Cumhurbaşkanlığına gidip yemek memek yiyorlar. Ne yapmışlar? Almanya Cumhurbaşkanı da bizi davet etsin iftara miftara diyorlar. Lan gidip orada şey anlamıyorlar nedir o? E, otomatik bilgi paylaşımında bilgi veriyorlar. Ne olduğunu anlamıyorlar. Bir Eylül lafı geçiyor orada. on iki Eylül yine verilecek tarif marif diyorlar. Yok. Arkadaşlar gurbetçi sahipsiz. Ama burada ne oldu? Bir e, şey oldu. Yani şans eseri sizin karşınızdayım şu anda. Çünkü ben Finlandiya yönelik yapıyordum ama dünya çapında oldu. E ne oldu? üç bine üyeyi geçtik şu anda. Aboneye geçti. Benim için rekor yani. E ne oluyor? Bir, bir baktım aylık yirmi dört haftada izlenme sayısı kaç? yüz on bine yaklaşmış. Çok büyük bir rakam. Yani Abone o kadar ama e, seyreden sayısı yedi, sekiz, on binlik seyredilen videolar var ki daha da fazla artacak. Niye? Çünkü gurbetçi doğru bilgiyi doğru yerde aldığı için geliyor buraya. Ben sosyal medyada çok aktifim yani. Bunu bin dokuz yüz doksan dört yılından beri sosyal medyadayım ki o zaman Avrupa'dan tek yazıyordum ben. Amerika'dan birkaç kişi vardı. Social Culture of Turkish diye bir yazılı programımız vardı. Yani ilk şeydir o. Avrupa'dan tektim. Ve şu anda Allah'ın izniyle tecrübemizi sizlere ne yapıyorum? Aktarıyorum. Arkadaşlar sahipsizsiniz biliyorum. Ama bir gün bir sahip çıkan inşallah olur. Gurbetçi aynen olduğu gibi yani Tayyip Erdoğan bana söz verdi diyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında biz geldiğimiz zaman böyle olmayacak ama hala da gurbetçi olduğu gibi duruyor. Şu andaki durumu görüyorsunuz. Hiçbir bir ilerleme falan yok. AK Parti geldi gidiyor. Olmadı. Dandun. Bir de şunu unutmayın. Yurt, ben şimdi siyasetin içindeyim. Biliyorsun belediye meclisine adayız şeyde. Ki belediye meclisi aynı bizim normal meclis gibi. Yani belediye şehri yönetiyor. Valilik yok. iki yüz milletvekilinin parlamentoda yüz yetmiş altısı aday. Başbakan bile kendi şehrinden aday. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri gelmiş aday olmuş. Bakın arkada yedi yüz elli dört numarayla bizim partinin Avrupa milletvekili de gelmiş aday olmuş. Ben de yedi yüz altmış üç. Şehirleri belediyeler yönetiyor. Ee, ne yapıyor? Herkes aday oluyor. Ee, seçmeninle beraber yüz yüze onların dertlerini ne yapıyor? Öğreniyor, aktarıyor. Bizim Türkiye'de ne oluyor? S T K temsilcisi, şusu busu diyorsun. Avrupa'da kuruluyorlar. Bunlara bakın siyasilere ve Avrupa'daki derneklere, benim Finlandiya'dayım. Ben yurt dışından bir kuruş para aldığım seçim kampanyasında görülse yandın. Ben ne yurt dışından aldım ne de milletten istedim. Finlandiya'da Cumhurbaşkanı bile aday oluyor, seçim kampanyasına yardım kampanyası açıyor. Yani seçim kampanyasında kullanmak üzere. Ben bile yirmi euro yatırdım onun hesabına o zaman iki bin on ikide. E, cep telefonundan falan da gönderebiliyorsunuz. Ben yedinci seçimim bu, bir kuruş hiç kimseden almadım. Sadece oyunuzu gidin alın dedim. Bir de dernekler, ben dernekçi başkanlığı da yaptım. Dernek hiçbir zaman yurt dışından, yani bulunduğu ülkenin dışından para yardımı veya bir şey aldığı zaman o dernek e, normal şeyini kaybeder ve de o da çok tespit, tespit edince o da kapatılır. Biz görüyoruz ne yapıyor? Dernekler yurt dışından para almışlar. Veyahut işte Türkiye'ye bağlı U E T D Derneği. Türkiye'ye bağlı. Türkiye'nin siyasi ağzı. Onu kimse dinlemez. Bir derneğin kendi kendine örgütlenmesi lazım. Sivil, sivil toplum örgütü olması lazım. U E T D sivil, sivil toplum örgütü değil, milletvekili gezdirme derneği. Geliyorlar AK Parti milletvekilleri. Diğerlerini de gezdirmiyorlar. Halbuki normalde bakın burada tarafsız konuşalım. Normalde her partiye yakın olmaları lazım. Aynı şekilde bir organizasyonu varsa devletin. AK Parti milletvekilini gezdiriyorlar. AK Parti'ye yakın kişiler de işte hastalarına uçak kaldırdılar birkaç defa. Yani bunu hükümet maalesef ben eleştirdim. Sen İsveç'ten tutuyorsun.
Korona hastasını Türkiye'ye getiriyorsun. Niye orada birileri giriyor araya. Tak bakan ara, şuraya ara, buraya ara. Zafer'i de adını zikretmek şartıyla şey nedir o milletvekilinin getiriyorsun. Türkiye'ye masraf ettiriyorsun devlete. Niye? Organizasyonların sıfır. Böyle dernekçilik, böyle uluslararası veya sivil toplum örgütleri olmaz. Maalesef bizim devletimiz bu konularda hep hatalı, yanlış yapıyor. Niye? Çünkü yurt dışında iyi siyaseti bilen, dernekçiliği bilen kimse yok bu şeylerin önünde. Maalesef biz Türkler olarak, yurt dışında yaşayan Türkiye vatandaşları olarak veya Türkiye kökenliler olarak sivil toplum örgütü nasıl yönetilir veya siyasetin içinde nasıl davranılır onu bilmiyoruz. Bakın Almanya'da gidin, ne, o kadar milletvekili var, bir tanesi ne yapıyor? Devletimiz tarafında var mı? Türkiye devletine yakın gözüküyor mu? Çok nadir. Yani sen ne yapıyorsun? Ya onları destekleyeceksin. Ben ne oldu? Zafer Sırakaya zamanında işte iki bin on yedide Al Finlandiya'ya bile U E T D'ye para gönderdiler ya. Ne, ne yapmış? Orada birkaç tane uyduruk kaydık adamı nasıl oyları bölerim diye, Yakup'a nasıl muhalefet yaparım diye çalıştılar adamlar ya. Ben normalde olsam devlet düşmanı yapıyorlar böyle şeyler insanları. Biz olduk mu olmadık. Niye? Çünkü içini biliyoruz. Orada iki tane, iki kelime, yani iki, hiçbir şey bilmeyen kişiler geliyorlar, dernek başkanı yapıyorlar atamadan. Kendinden başka kimse ona oy vermez. E benim şurada temsilcimiz var, burada temsilcimiz var, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Yani yapıyor musun? Neredesin şimdi U E T D bu otomatik bilgi paylaşımında? Hiçbir yerde. Y T P neredesin? Tamam, biraz uğraşıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Yoksun yine. Evet arkadaşlar, benim çok şöyle söyleyecek şeylerim var ama bu konu burada şu anda bitiriyorum. Dediğim gibi hükümet, devlet, hükümet gurbetçi sattı mı Norveç'ten Letonya'yı satmış. Öbürlerini daha satmamış. Satmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Satar mı? Büyük ülkeler zor. Diğerleri de öyle veya böyle bir gün verilecektir. Ama bu iki bin yirmi ikiye büyük bir ihtimalle bu sene sarktırılması lazım. Ondan sonra da iki bin yirmi üçe sarkar mı sarkmaz mı onu bilmiyorum. Ama İngiltere gibi korona, Brexit bahane etti, İngiltere yaptı. Bizim devlet de yapar. Bizim devlet büyük devlet. Bunun farkına varacak bürokrat ve siyasilerin olması lazım. Masaya otururken iyi oturmanız lazım. E, otururken masaya yurt dışını bilen kişileri de oraya alın. Türk futbolu nasıl oldu? Dervaz zamanında şundan da Avrupa'daki Türk, bizim ülkemizin futbolla ilgilenen, futbol oynayan kişilerini aldık. Ne yaptık? Aşıladık Türkiye'deki milli takımımıza. Başarılı olduk. Futbol diğer alanlarda da. Ama bürokraside ben her zaman ne diyorum? yüzde beşini bürokrasiye artık yurt dışında yaşamış, yurt dışında yetişmiş kişileri karıştırın ki Türkiye uluslararası alanda güçlü olsun. Ama gurbetçiyi ne yapıyorsunuz? Nasıl dışlayayım, nasıl dışarıda kalsın şey hayalindesiniz. Bu olmaz. Arkadaşlar videomun sonuna yine bazı bilgileri koyuyorum. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.